Yok anam var.
Selamünaleyküm. Rahat durursan değil mi?
Ulan bana bak kimi getirdim.
Tanıyamazsın beni.
Tanıdın bana.
Tanır tanır ha. Tanır değil mi? He? Tanımadın mı?
Hay. Muhammed dedi.
Ha ha ha.
Ha.
Mehmet, Mehmet, Mehmet ha.
Bir, bir, bir.
Bildin de. <laughs>
<laughs> Ya.
Ya. Maşallah iyisin ha. Hadi geç otur gel ayakta dur.
Hadi. Otur anacığım.
Hmm. Hmm.